Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı Devleti'nin 9. padişahlarından biri olan Yavuz Sultan Selim Han'ı sizlere anlatıvereceğim. 10 Ekim 1470 yılında Amasya'da dünyaya gelmiştir. 1. Selim olarak da bilinir. Babası 2. Beyazıt, annesi Gülbahar Hatun'dur. Annesinin Dulkadiroğlu Alüddevle'nin kızı Ayşe Hatun olduğunu ileri sürenler de vardır. Kanuni Sultan Süleyman'ın babasıdır. Tarihin ender yetiştirdiği hükümdarlardan biridir. Kaynaklar onu sert tabiatlı, azim ve irade sahibi, dinamik ve cevval bir kişi olarak tanımlamaktadır. Fiziki özellikleri konusunda değişik değerlendirmeler olmakla birlikte pek çok yazar onun uzunca boylu, iri siyah gözlü, Enf-i Osman, Osmanlı burnu olarak bilinen bir burna sahip, sakalsız fakat uzun pala bıyıklı, yüzü yuvarlak ve gayet renkli, bacakları kısa, belden yukarı kısmının uzun olduğunu anlatır. Adına yazılmış olan Selimnamelerde sert huylu olmasının yanında müşfik ve duygusallığı da belirtmekte. Kardeş Ahmet'in ölümünden sonra ağladığı duygusallığına örnek olarak anlatılmaktadır. Şehzadeliğinden itibaren iyi bir eğitim aldığı bilinen Sultan Selim, bu döneminden itibaren kendini tümüyle devlet ve millet işlerine adamıştır. Halk içinde sık sık tebdili kıyafetle dolaşarak toplumun nabzını tutmaya çalıştı. Çocukluğu dedesi Fatih Sultan Mehmet'in dizinin dibinde geçmiş, Halimi Çelebi ile Amasyalı Şeyh Hamdullah gibi devrinin en ünlü hocalarından ders almıştır. Babası tahta çıkınca kendisi de Trabzon Sancakbeyi olmuş ve yönetim deneyimlerini arttırmıştır. Adına yazılan Selimnameler şehzadeliğinden itibaren kendisinin çok okuyan bir kişi olduğunu belirtmekte, Paolo Giovio onun İskender ve Sezar'ı da okuduğunu yazmaktadır. Başka kimi kaynaklar tarih, edebiyat ve siyasetname konusundaki kitaplara meraklı olduğunu aktarmaktadır. Şairliğini öven kayıtlar onun Türk, Arap ve Acem şiirleri içinde seçkinleştiğini ve bir Farsça divanı bulduğunu kaydetmektedir. Bu merak onu çok değerli bir sosyal çevreye sahip kılmıştır. Şehzade Selim iyi gitmediğine inandığı devlet işlerini yoluna koymak istiyordu. Babasının Şehzade Ahmet'i veliaht olarak düşündüğünü öğrenince babasından Rumeli sancaklarından birisine atanmasını istedi. İsteği kabul edilmeyince Kefe'ye gitti. Dönmesi yönündeki çağrıları dikkate almayarak kayınpederi olan Kırım Hanı'ndan aldığı süvarilerle Edirne'ye doğru ilerledi.
Babası Beyazıt'la burada buluşarak bir rivayete göre Vidin ve Niğbolu sancaklarının kendisine verilmesini sağladığı gibi babasından sağlığında hiçbir oğlunu tahta geçirmeyeceğine dair söz aldı. Ancak Şehzade Ahmet'i destekleyen devlet adamlarının bu yönde padişaha baskıda bulunmaları ve Çorlu'da babasının kuvvetleriyle girdiği mücadeleyi kaybetmesi üzerine Kırım'a dönmek zorunda kaldı. Ancak Şahkulu isyanında Hadım Ali Paşa'ya yardım etmeyen ve savaş alanını terk eden Şehzade Ahmet'e karşılık Şehzade Selim'in sergilediği azim ve cesaret devlet adamları üzerinde itibarını arttırdı ve onun ertesi yıl tahta geçmesinde etkili oldu. Şehzade Selim 24 Nisan 1512'de babasını tahtından indirerek padişah oldu. 8 yıl 4 ay 28 gün devam eden hükümdarlığı döneminde Osmanlı Devleti'ne büyük zaferler kazandırdı. Yavuz Selim Osmanlı tahtına çıkar çıkmaz hedeflerini belirledi. Öncelikle içerideki birliği sağlamak üzere o sırada Şehzade Ahmet'in teşvikiyle Bursa'yı ele geçirmiş olan yeğeni Alaaddin'in üzerine yürüyerek onu Malatya'ya kaçırmaya mecbur etti. Diğer şehzadeleri ve oğullarını dize getirerek dış sorunlarla uğraşmaya başladı. Yeni padişahı tanımakla geciken Eflak, Boğdan, Macar, Venedik, Rus ve Mısır elçileriyle barış anlaşmalarını yeniledi. Amacı Osmanlı'yı tehdit eden Safevilerle hesaplaşmaktı. Safevi tehlikesine kilitlenen Sultan Selim, Şah İsmail üzerinde yürümeye karar verdi ve büyük bir orduyla İran'a hareket etti. Ordusunu Akkoyunlu beylerinin katılımıyla daha da güçlendiren Sultan Selim, İran'ın eski rakibi Özbeklerle Akkoyunlular, Mısır Sultanı ve Ahıska Gürcü Bey'inin desteklerini de sağladı. Yavuz Sultan Selim'in komutasındaki Osmanlı ordusu 23 Ağustos 1514'te yapılan Çaldıran Meydan Muharebesi'nde Şah İsmail'in ordusunu yenilgiye uğrattı. Şah İsmail her şeyini savaş alanında bırakarak hayatını kurtarmak için kaçmak zorunda kaldı. Muzaffer Osmanlı ordusu Tebriz'e kadar ilerlemeyi başardı. Osmanlı egemenliğinin Musul'a kadar ulaşması, buralardaki nüfusunu ve ticaret çıkarlarını korumak isteyen Mısır Sultanı Kansu Gani'yi tedirgin etti. Yavuz Sultan Selim 2 Haziran 1516 tarihinde İstanbul'dan hareket eden Osmanlı ordusu Malatya'yı alarak güneye doğru ilerledi. Mısır kuvvetleri de kuzeye doğru çıkınca iki ordu Halep'in kuzeyinde Mercidabık'ta karşılaştı. 24 Ağustos 1516'da meydana gelen Mercidabık Muharebesi'nde Kölemenler ağır bir yenilgiye uğratıldı. Kansu Gavri'nin de öldürüldüğü bu zafer ile Halep, Hama, Humus ve Şam gibi ünlü şehirler Osmanlı hakimiyeti altına girmiş oldu. Yavuz Sultan Selim 27 Eylül 1516'da girdiği Şam'a 2 ay kadar kaldı.
Birkaç ay sonra meydana gelen bir olay Selim Han'ı Mısır seferine çıkmaya adeta mecbur etti. Kölemenlerin yeni hükümdarı Tomanbay, Sultan Selim'in elçilerini öldürtmesi bardağı taşıran son damla oldu. Yavuz Sultan Selim ordusuyla Mısır'a doğru yürüyüşünü sürdürerek önce Kudüs'e, oradan da Gazze'ye ulaştı. 22 Ocak 1517'de Kahire yakınlarındaki Ridaniye mevkiinde yapılan savaşta Osmanlı ordusu Kölemen ordusunu yine mağlup etti. Bu zafer ile Osmanlılar Mısır'ın tümünü hakimiyeti altına almış oldu. Sultan Selim 7 ay kadar kaldığı Mısır'da Mekke Şerifi'nin Sultan Selim adına hutbe okutmasını ve bölgedeki toplulukların bağlılıkları sağladı. Yavuz Sultan Selim burada Hadimul Harameyn, Mekke ve Medine'nin hizmetçisi gibi kendisine ve Osmanlılara hem İslam hem de Hristiyan dünyasında itibar sağlayacak önemli bir unvanın sahibi oldu. 25 Temmuz 1518'de İstanbul'a dönen Sultan Selim'in beraberinde birçok rehine ile birlikte son Mısır Abbasi halifesi El-Mütevekkil de vardı. Bu tarihten itibaren halifelik Osmanoğullarına geçmiş ve dünya Müslümanlarının liderliğini ifade eden ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim olmuştur. Yavuz Sultan Selim 1520 yılında Edirne'ye hareket etti. 22 Eylül'de konakladığı Çorlu'da şirpençe hastalığından kurtulmayarak vefat etti. Naaşı İstanbul'a getirilerek Fatih semtinde kendi adını yaptırılmış olan Yavuz Selim Bahçesi'nde toprağa verildi. Osmanlı Hanedanı'nın en ünlü hükümdarlarından biri olan Yavuz Sultan Selim, Osmanlı topraklarını 8 yıl gibi kısa bir sürede 2,5 kat büyütmüş ve ölümünde imparatorluk topraklarının 1.702 bin kilometre karesi Avrupa'da, 1.905 bin kilometre karesi Asya'da, 2.905 bin kilometre karesi Afrika'da olmak üzere toplam 6 milyon 557 bin kilometre kareye çıkarmıştır. Yönetimi süresince Batı ile barış içerisinde yaşamış, daha çok Anadolu'nun Safevi Devleti tarafından nüfus altına alınmasını önleyecek seferler yapmıştır. Orta Doğu'da Memlukların nüfusuna son vererek aynı zamanda Portekiz'in Doğu ticaretini tekeline almasına ve Müslümanların manevi yönden de çok önemli şehirlerini tehdit etmesine de engel olmuştur. Yavuz Selim'in askeri başarıları hem Osmanlı Devleti'nin ömrünü uzatmış hem de kendisinden sonra görevi devir alacak Kanuni Sultan Süleyman liderliğinde batıya doğru yeni İslam fetihlerinin de yolunun açılmasına sebep olmuştur.
Osmanlı donanmasını yenileyen Yavuz Sultan Selim, Bizanslılar döneminde kurulan ve dedesi Fatih Sultan Mehmet zamanında kullanılan Haliç Tersanesi'ni yeniden inşa ederek kapasitesini arttırıp Osmanlı İmparatorluğu'na kazandırmıştır. Konya'da Mevlevi Tekkesi'nde su getirmiş, Diyarbakır Fatih Paşa Camii ve Elbistan Ulu Camii'ni, Şam Salihiye'de Muhyiddin İbni Arabiye Camii ve imaretini, İstanbul'a Yavuz Sultan Selim Cüzzamhanesi'ni, Şam Sultan Selim Camii'ni inşa ettirmiş, Muhyiddin İbni Arabi'nin türbesini de bulup yaptırmıştır. Ayrıca Mısır seferi sırasında Hint ve Çin haritalarını da yaptıran Selim'e, Piri Reis tarafından 1513 yılında tamamlanan harita 1517 yılında Mısır'da Piri Reis'in kendisi tarafından sunulmuştur. Temelini attırdığı İstanbul Sultan Selim Camii'ni bitirmeye ömrü yetmemiş, bu eser oğlu 1. Süleyman tarafından tamamlanmıştır. Arapçayı ve özellikle Farsçayı çok iyi bilen Sultan Selim'in kendi el yazısı ile Selimi mahlasıyla yazılmış olan Farsça manzumeleri günümüzde Topkapı Sarayı Müzesi'nde bulunmaktadır. Farsçanın yanında Türkçe şiirleri de bulunan Selim'in Farsça olan Divanı 1306 yılında İstanbul'da basılmış olup 1904 tarihinde ise Alman İmparatorluğu 2. Wilhelm'in emriyle Paul Horn tarafından Berlin'de yeniden yayımlanmıştır. Geceleri 3-4 saat uyku uyur, diğer zamanlarında okuyup yazmakla geçiren Yavuz Sultan Selim'in anlam inceliği ve sanatlı söyleyiş yönünden son derece güçlü olan şiirlerinden iki beyit. Merdümi dideme bilmem ne füsun etti felek. Girye yıkıldı füzun, eşkimi hun etti felek. Şiirler pençeyi kahrımla olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı okunuşu aynı olan bir şiiri. Sanma şahım, herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın? Belki ol, a yar olur. Sadıkane ol cihanda, belki bir serdar olur. Yar olur, a yar olur, serdar olur, didar olur.